Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler İlçe Başkanı Cemal Kutlar, yeni yönetimiyle birlikte Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olsun. Nasılsınız başkanım?
Sağ olasın. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Zahmet etmişsiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ziyaretleri nedeniyle Kutlar ve yönetimine teşekkür eden Başkan Ergün şunları söyledi.
Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun başkanım.
Allah utandırmasın.
Amin. İnşallah başkanım.
Zor bir göreve talip oldun.
Evet başkanım.
Zor bir seçim sürecinde geride bıraktın.
Evet.
Başta şahsın olmak üzere bütün seçilen yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma ben başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hayırlı görevlere inşallah hizmet edersiniz.
Amin. Amin. İnşallah başkanım.
Memleketimiz, milletimiz için, güzel Manisa'mız için, insanlarımız için e, bu görevler gerçekten e, herkese nasip olmayacak görevler.
Evet. Evet.
Ben başta şahsınız olmak üzere bir kere daha bütün seçilmiş olan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Sonuçta bizim de üzerimize düşen verebileceğimiz katkı, destek ne varsa her zaman yanınızda olduğumuzun bilinmesini isterim.
Sağ olun başkanım.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Önümüzdeki süreç tabii ki e, yeni bir sayfa açıldı. Yeni bir yönetim. Tabii ki işte dört beş ay sonra da yapılacak bir e, genel milletvekili seçimleri var. Sonuçta her şey çalışılırsa oluyor.
Evet başkanım.
E, çalışmanın karşılığı da başarı olarak e, sonuca yansıyor. O açıdan bunun bilincinde olunduğu sürece e, başarı da ister istemez kendiliğinden zaten geliyor.
Tabii.
Geçmiş her şeyin e, örnekleriyle dolu.
Evet.
Ben e, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
Ziyaretinizden dolayı da çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kendilerini kabul ettikleri için Başkan Ergün'e teşekkür eden Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler İlçe Başkanı Cemal Kutlar şöyle konuştu.
Bize vakit ayırdığınız için. Dediğiniz gibi bir süreçten geçtik ama bir seçim sürecinden esas önümüzde çok daha büyük bir seçim var. Yönetim olarak zaten biz bu seçimi kazandık. Delegeler de bizi takdir etti. Yönetim olarak da tecrübeli bir yönetimiz. Esas daha önceden ben de altı yıl yöneticilik yaptım. Hatalar olabilir, e, kusurlar olabilir ama bizim bundan sonraki süreçte seçildiğimiz gün itibariyle asıl bizim seçim çalışmalarımız başladı. Burada da en önemli şey biz hep yönetim olarak da görüşüyoruz. Mesela dün akşam da ülkücü işçiler de bizi ziyarete geldi. Bu seçim kolay. Ben kendi yönetimle görüştüğüm için söylüyorum. Genel seçim Manisa Şehzadeler için kolay bir seçim ama bir o kadar da zor bir seçim.
Kolay olması biz eğer birlik beraberlik içinde olursak bütün teşkilatlarımız, e, ilçe başkanlarım, il başkanım, ocak başkanım ve belediye ile belediye başkanlarımız, tabii siz de Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak biz aynı yerde durabilirsek ve aynı şekilde ahenkli bir şekilde çalışabilirsek Manisa için bence çok kolay bir seçim olacağını düşünüyorum. Biz çalışmalarımıza da dediğim gibi ilk başta şu an planlamamızı yaptık. Kazandığımız gün bizim seçim çalışmamız başladı. Allah'ın izniyle de önümüzdeki hafta içinde bütün beldelerimizde de başlayacağız çalışmalarımıza. Zor bir süreç. dört ay beş ay bana sorarsanız çok kısa bir süreç esas. O yüzden de gece gündüz durdurak demeden sokak sokak, kapı kapı dolaşıp Milliyetçi Hareket Partisi'ni en iyi şekilde temsil edeceğiz. Yani bu büyük şehirde kazandık ama tabii bir eksikliğimiz var. Keşke Şehzadeleri de, ben sadece Şehzadeler için söyleyeyim, Şehzadeleri de kazansaydık. Diğer bütün ilçeleri de kazanabilseydik. Ama milletvekilliğinde biz bir olursak, birlik içinde olursak bu seçimde de çok iyi sonuçlar alabileceğimize inanıyorum.
İnşallah.
Allah yardımcımız olur inşallah.
İnşallah.
Parti içinde kırgınlık ve küskünlüklerin sonlandırılması gerektiğini de ifade eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Şehzadeler İlçesi'nin yeni yönetimine herkesi kucaklayın mesajı verdi.
E tabii herkese sahiplenmemiz lazım.
Tabii.
Herkesi kucaklamamız lazım. Kırgınlık, kırgınlıklar varsa kırgınlıkları geride bırakmamız lazım. Onları da kucaklamamız lazım.
Tabii. Kesinlikle.
Bütünlüğü sağlamak lazım.
Aynen. O gün konuşmam.